Hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Bugün birlikte limonlu kek yapacağız. Kalıptan nasıl kek rahat çıkarılır bunu öğreneceğiz. Her zaman olduğu gibi şöyle bitmiş halini sizlerle önden paylaşıyorum. Ve hemen işlemimize başlayalım. Kek kalıbımızı margarinle yağlıyoruz. Elimizin ucuyla her tarafına gelecek şekilde un serpiştireceğiz. Çok az un serpiştirelim. Ve kalıbımızı buzdolabına yerleştirelim. Bu işlem, bütün işlemler bittikten sonra kalıpla kekin rahat bir şekilde ayrılmasını sağlayacak. Hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Kek hamurumuz için kabımızın içerisine dört tane yumurtamızı alalım. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave edelim. Yarım çay bardağı suyumuzu ilave edelim. Eklediğimiz su sayesinde yumurtaları iki üç kat kabartmış olacağız. Mikserimizin orta derecesiyle en az iki dakika boyunca çalıştıralım. Yumurtamız kabarmış, üzeri köpük köpük olmuş, olmuş, beyaz bir şekil almış olması gerekiyor. Aynen böyle gördüğünüz gibi. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Bir tane vanilya şekerini ilave edelim. Şöyle birazcık karıştıralım.
İki buçuk su bardağıyla unumuzu eleye eleye içerisine ilave edeceğiz. Bir tane kabartma tozu ilave edelim. Mutlaka unumuzu elememiz gerekiyor. Elemezsek istediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Şöyle pat diye unu ilave etmeyelim. Mutlaka elekten geçirelim. Mikseri çalıştırmadan şöyle birazcık bir karıştıralım. Hemen mikseri çalıştırırsak her tarafı un yaparız. Azıcık bir karıştıralım. İçerisine bir tane limonun suyunu ilave edeceğiz. Bir tane limonun kabuğunu rendeleyerek ilave edelim. Mikserimizi orta derecesiyle şöyle yarım dakika karıştıralım. Ve mikserle işimiz bitti. Buzdolabından getirmiş olduğumuz kalıbımızın içerisine hazırlamış olduğumuz kek hamurunu ilave edelim.
Şimdi hazırlamış olduğumuz bu kalıbımızın içerisindeki keklerin içerisindeki kabarcıkları çıkaracağız. Vuracağız. Şöyle bol bol vuracağız tezgaha ve içerisindeki kabarcıkları çıkaracağız. Spatulayı şöyle bir çevireceğiz. İçerisindeki kabarcıklar çıksın diye. Biliyorsunuz kekimizin içerisinde koca koca kabarcık olması tam tutmadığı anlamına gelir. Görüyorsunuz. Bu şekilde kabarcıkları çıkardık. yüz seksen derecede kapağını açmadan en az kırk beş dakika pişirelim. Mutlaka kürdan testi uygulayalım. Kürdanımız temiz çıkmazsa bir beş dakika daha pişirelim. Görüyorsunuz size ne kadar rahat bir şekilde kalıptan çıktığını gösterdim. Şöyle elimle bastırıyorum. Ve hemen servis tabağına alacağım. Şimdi iç dokusunu görelim. Biliyorsunuz ben mutlaka iç dokusunu sizlerle paylaşıyorum. Şöyle yakından görüyorsunuz. Kekimizin içerisinde herhangi bir şekilde bir kabarcık yok. Videomu izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Like bırakmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şöyle elimle bastırarak size iç dokusunu göstermeye çalışıyorum. Yumuşaklığını göstermeye çalışıyorum.
Şöyle görüyorsunuz, içerisinde herhangi bir şekilde bir kabarcık yok. Infobox ekranın sağ alt köşesinde malzeme listesini oraya ekliyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayınız. Şöyle yakından mutlaka size göstermek istiyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.